Birinci blok bu şekilde olacak ve ikinci blokta bu şekilde olacak çocuklar. İğnemiz içinse oluşturacağımız kod bloğu bu şekilde çocuklar. Başlığımızda bu sıfır konumun zaten bunları söylemiştik. Fazla detaylandırmaya gerek yok. Benim anlatacaklarım, oyunlarla ilgili anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Hani sorularınız olursa öğretmenleriniz aracılığıyla sorup ben de öğretmenleriniz aracılığıyla sorularınıza cevap verebilirim.
Öğretmenim bir şey söyleyebilir miyim? Bugün dedim hatasız gitti.
Buyurun hocam.
<laughs> Bugün dedim sıkıntımız yok. Kaydımız da çok güzel. Sadece hocamızın görüntüsü var. Yani kaydı bile atabiliriz diye düşünürken siz şeye dokunmuşsunuz, kameraya, şeye dondurmuşsunuz, durdurmuşsunuz kaydı.
Hadi.
<laughs> Şimdi açtım ama giden gitmiş, nerede gitti bilmiyorum. Kayıt durdurulmuş, pause edilmiş.
Hadi.
Elinizdeydi herhalde.
Ya muhtemelen hocam şimdi ekranda, ha yok, ekranda şey yapınca hocam benden kaynaklı olabilir.
Çünkü ben bilgisayarı hiç ellemedim.
Neyse hocam olduğu kadar.
Ayarlarla ellemedim. Bilgisayarı kenara koydum ben.
Yok hocam yok dedim ya, artık olduğu kadar, çok da şey değil.
Yani nazara geldi. <laughs> Bu sefer de benim nazarım değdi.
Evet hocam hani benim anlatacaklarım, söyleyeceklerim bu kadar. Zaten dediğim gibi biz bunun da detaylı bir evet 6 dakikamız kaldı zaten dersin bitmesine çocuklar.
Düşmek üzereyiz zaten.
Bununla ilgili biz zaten bir video oluşturduk. O videoyu da atacağız. Hatta ben kodların ekran resmini almak isterseniz tekrar şöyle göstereyim size.
Evet hocam alalım.
Yani şu birinci kod bloğumuz balonda. Balonla ilgili iki blok yazıyoruz çocuklar. Bu da ikincisi. Bir de balonda kostüm var. İki tane kostümümüz var. Bir normal balon kendi içinde var zaten. Bir de bunu oluşturuyoruz. Bunu nasıl oluşturuyoruz? Tekrar söyleyeyim. Şu çizgi aracını seçiyoruz. Rastgele çizgiler çiziyoruz. Böyle yıldız da verebilirsiniz. Ondan sonra altına içine de yazı seçiyoruz. Pat efekt, güm olur, bom olur. Artık ne derseniz o sizin yaratıcılığınıza kalmış bir şey. İçine yazıyı da yazıyoruz. Yazımızı yazdıktan sonra balonla ilgili işimiz bitiyor. Bir de iğnemiz var. İğnemizin kostümü de çizgi ve daire araç çubuğunu kullanarak çiziyoruz. Bunları çizerken lütfen tam şu orta noktaya, bilmiyorum ekranda gözüküyor mu? Şöyle göstereyim. Şu orta noktaya, yani bu oyun kodunu yazdığımız yerin tam orta noktası oluyor çocuklar. Bir şey çizerken, bir kostüm eklerken unutmayın bu orta noktayı üzerinden çizim yapın.
Bir de iğnemizin kodları var. İğnemizin kodları biraz daha basit, sade. Boşluk tuşuna bastığında başlayacağız. Oyun başladığında x'i 0, yani tam orta noktaya, y'yi de 150 konumuna, en alttaki 150 konumuna alıyoruz arkadaşlar. Oyun her başladığımızda tam orta noktada başlıyor. X'i 0 verdiğimiz için. Sürekli tekrarlayacak. Neyi tekrar? Sağ oka bastığında x konumunu 10 değiştirecek. Sol oka bastığımızda da x konumunu sol tarafa doğru 10 değiştirecek. İğnemizin kodları da bu şekilde. Kostümü zaten anlattık. Bir de dekoru da şöyle göstereyim. Dekor seçten arama basıyoruz. Şimdi bizim oyunumuz balonla ilgili olduğu için hatta şöyle yaptım. Bakın arka planımız böyle değişti ama bizim balon efektine en güzel uyacak olan iki tane şey var zaten. Sky gökyüzü demek. Mavi gökyüzü ikisinden birini seçebilirsiniz arkadaşlar. Oyunu farklılaştırabilirsiniz. Buradaki arka planları kullanarak. İşte balonu değiştirebilirsiniz. Farklı bir şey yapabilirsiniz. Bu tamamen sizin yaratıcılığınıza kalmış bir durum. Hocam benim söyleyeceklerim bu kadar. Güleser hocam. Ekran resimlerini aldıysa arkadaşlar.
Ekranı şey yapabiliriz hocam, açabiliriz, büyütebiliriz ekranı. Bir dakika.
Hocam bir dakika şu şey yapayım. Hocam ben sizi şimdi host yaptım. Bundan sonrası sizde.
Yaptınız hocam. Tamam.
Tamam, host sizde hocam.
Tamam hocam. Şuradan açalım. Evet, bir kızımız şey açıyor. Evet, söyle kızım Zeynep. Ses açık.
Balondan başka bir karakter de seçebilir miyiz?
O tamamen sana kalmış bir şey. İster balon yap, ister hani yaratıcılığını kullanabilirsin. Zaten bu tip oyunların en güzel yanı yaratıcılıkta sınır tanımaması.
Tamam.
Yani balon yerine sen kendi çizimini bile yapabilirsin.
Tamam. Teşekkürler.
Evet, Elif Nur söz istiyor. Evet Elif Nur, seni dinliyoruz.
Evet Elif.
Öğretmenim puan yazısını nereden yazıyoruz? Biz yazamadık.
T harfinden yazman gerekiyor yavrum.
T harfinden. Tamam öğretmenim. T harfi.
Başka var mı söz isteyen? Görüyor musunuz?
Abi Premium sandık mı daha iyi?
Evet, Berat istiyor.
Klasik sandık.
Berat, oğlum atletle mi katıldın derse?
Evet Berat.
Çok sıcak.
Peki, hadi bakalım söyle.
<laughs> Söyle Berat.
Öğretmenim, şimdi bu ders bittiğinde bunu şeye attınız değil mi? Bulabiliriz.
Tabii biz resimlerini atacağım öğretmenine. Sana yaptıracak, tamam mı? Sen de ona bakarak yaparsın Berat'cığım.
Hı hı.
Kodları falan atacağız yine size.
Fatih nerede ki?
Ben de bilmiyorum, anlamıyorum.
Kapatalım sesini. Evet, başka söz hakkı isteyen var mı? Başka isteyen? Evet, Demet hocamı kapatmışız. Hemen kapatmışsın Şaban hocam. Demet Hanım'ı.
<laughs>
Evet, buyurun hocam.
Ben Duru kitap okuyor diye kapattım. Şu ekran şeylerini, resmini alacağım. Çocuklar bir kapatırsa kameralarını hemen.
Hadi son bir dakika kaldı. Hemen kameraları kapatın. Elif Nur, kameranı kapat.
Elif kameranı kapat. Tamam, alıyorum.
Ben şeyi de almıştım aslında kayda.
İkinci sayfanı alıyorum.
Fikriye hocamı. Onu göremiyorum. Düştü mü acaba?
Tamam. Kamera kayıtlarını aldım.
Teşekkür ediyoruz. Öğretmenim çok güzeldi. Çok teşekkür ederim. Şu kayıt işi de olmasaydı süperdi. Yani sadece siz gözüküyordunuz ve kaydı her şekilde paylaşabilirdik. <laughs> Güzeldi. Artık işin sonuna geldik, işi öğrenmiştik.
Neyse artık sağlık olsun. <laughs>
Ne kadarını kurtardık bilmiyorum. Ne zaman elinizdeydi? Ne zaman oldu? Bir bakalım kayıt bitti.
Ya.